Herkese selamlar. Bitget'in katkılarıyla hazırladığımız haftanın ikinci piyasa değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Malum önemli bir gün ve yarın da gene bizim piyasamızı etkileyebilecek önemli verilerin olduğu iki günlük zaman dilimine girdik. Bugün Amerika tarafından 15.30'da gelecek olan TÜFE verileri piyasanın muhtemelen gidişatını etkileyecektir. Kripto tarafından bildiğiniz gibi kripto dışındaki piyasalarda aslında gelen verilerden sonra faiz indirimi beklentilerin artmasıyla beraber toparlanma, yükselişler devam ediyor. Fakat maalesef bizim piyasamız üzerine böyle karabasan gibi çöken Almanya'nın tuttuğu Bitcoin'lerden dolayı baskılanmaya devam ediyordu ve bir türlü o beklediğimiz yükseliş, beklediğimiz hareket gelmiş değil. Almanya hala cüzdanlar arasında Bitcoin göndermeye devam ediyor. En son işte bu sabah video çekmeden önce tekrardan bir kontrol etmiştim. Elinde yaklaşık 900 milyon dolar civarında Bitcoin kalmış. Açıkçası bu 3 milyar dolar değerinde bir Bitcoin'leri vardı. Hani bunun yarısından fazlasını satmış olmalarının ve Bitcoin'in özellikle son dönemdeki şu alandaki fiyat hareketinin ben güçlü durduğunu düşünüyorum. Bu tamamen dediğim gibi kendi şahsi düşüncem ve beklentim. Ben piyasanın buradan tekrardan toparlanmaya girerek yükselişini devam ettirmesini bekliyorum ve o yüzden de spot'taki yatırımlarımı tutmaya devam ediyorum. Piyasanın üzerindeki Almanya FUD'u da kalktıktan sonra önünde herhangi bir engel kalacağını düşünmüyorum ve umarım beklediğimiz yükseliş hareketi gerçekleşir. Bugün gelecek olan TÜFE verilerinde beklenti 3.1. 3.1'in altında gelecek olan herhangi bir veri bizim piyasamıza pozitif etki edecektir ve enflasyonun düştüğüne dair önemli bir veri olacağından dolayı bir sonraki görüşmelerde, bir sonraki toplantılarda faiz indirimi konuşmaları artık daha sesli bir şekilde konuşulmaya başlanacaktır. Bu da illaki bir noktadan sonra hani bu Almanya FUD'u da kalktıktan sonra Bitcoin ve kripto tarafı da özellikle buna tepki verip eşlik edeceğini düşünüyorum. Geçtiğimiz TÜFE verisindeki beklenti 3.3'tü. Bu ayki gelecek olan TÜFE verisinde hani baktığınız zaman beklenti 3.1, 3.1 gelmesi bile orta vadede hani piyasada anlık bir yükseliş göremesek bile hani baktığınız zaman verileri yorumladığınız zaman bir önceki aya göre daha düşük geldiğini, yani faiz indirim beklentisinin hala devam ettiği şeklinde yorumlayabiliriz. Ama burada zaten kripto dışındaki global piyasalarda bunu zaten artık Eylül ayında faiz indirimi geleceğini fiyatlamaya başladı. Umarım biz de bir an önce eşlik edip yükseliş dönemine girebiliriz. Aynı zamanda yarın gelecek olan üfe verileri var ve alım satımı açılması beklenen bir Ethereum ETF'i mevcut. Hani cuma günü mü onaylanır, önümüzdeki hafta başında mı onaylanır bilmiyorum. Fakat genel anlamda ben açıkçası piyasanın önünde Almanya dışında herhangi bir şey kalmadığını, artık fiyatın bu bölgelerden tepki alabileceğini ve yükselişe geçebileceğini düşünüyorum.
Geçtiğimiz salı günkü videoda direnç bölgesi olarak kazanması gereken seviyenin 58.980 59.756 bandı olduğunu konuşup değerlendirmiştik ve fiyat bu bölgeyi test ettikten sonra bir geri çekilme yaşadı. Sonrasında gene yani çok böyle aman aman bir toparlanma olmasa da fiyat tekrardan şu anda 58.200 bandında işlem görüyor. Direnç bölgesini kazanmasıyla beraber gene geçtiğimiz salı günkü videoda belirttiğim gibi benim için önemli olan bir diğer bölge fiyata son dibi yaptıran 63.450 63.800 direnci olacaktır. Fiyat bu bölgeyi kazandıktan sonra bir sonraki 63.500 64.000 direncini de kazanırsa o noktadan sonra artık market iyice yükseliş moduna geçeceğini düşünüyorum. Bu noktada hem Bitcoin tarafı hem Ethereum ETF'leri geleceğinden dolayı Ethereum beta coinlerini biraz daha böyle marjin yapan arkadaşlar hani yakından takip edebilir. Güzel yapılar oluşmaya başladı. Mesela bunlardan geçtiğimiz hafta konuştuğumuz OP güzel bir yükseliş gerçekleştirdi %9 bandında. Ethereum ETF'leri onaylanırsa eğer, yani alım satıma başladığı an Ethereum beta coinlerinde de güzel yükselişler görebiliriz. Yani bilgisayar başında oturup haber trade'i yapmamız gereken bir sürece girdik diyebilirim. İşte bugün TÜFE verileri gelecek. 3.1 altında gelecek olan herhangi bir veri de piyasada yükseliş görmemiz muhtemel. Onun dışında Ethereum ETF'in bekleniyor işte, yani ikinci haftası denmişti. Temmuz ayının ikinci haftası denmişti. Hani o da bugün, yarın veya en geç pazartesi günü haberi gelir. Gene haberle beraber güzel bir yükseliş hareketi görebiliriz. Ethereum'a da şöyle Bitcoin'den sonra bakacak olursak bir önceki videoda belirttiğim direnç seviyesini şu an için kazanmış görünüyor. Bu bölgeden aldığı tepkiyle beraber eğer ki yükselişini devam ettirirse Ethereum'un da karşısındaki ilk direnci 3250 bandı olacaktır. 3250 seviyelerinden hani bir tepki geri çekilmesi yaşayabilir. Bu bölgeyi tekte kırmasını açıkçası pat diye beklemiyorum. Buradan şöyle bir geri çekilme yaşayıp o şekilde yükselişini gerçekleştirirse Ethereum'da da gene son dibi yaptıran lower high bölgesi olan 3530 seviyesi kazanılması gereken önemli bir bölge ki zaten bu bölgeyi kazandıktan sonra grafik üzerinde de hala çizili olduğu salı günü konuştuğumuz short likidasyonlarının bulunduğu seviyeleri hedefleyecektir. Çok fazla böyle bugünkü videoda altcoin'e değerlendirmek istemedim çünkü malum veri gelecek. Gelecek olan veriyle beraber piyasaya yükselirse şu an hangi altcoin'e bakarsanız bakın gelecek olan veriyle beraber yükselişiniz devam ettirecektir. Hani bulunduğu yerden veriyle beraber yükseliş gelecektir. Onun dışında Ethereum'un ETF'i hala beklendiği için hani önemli bir bölge, hani benim takip ettiğim önemli ilk seviyeyi hacimsiz de olsa zoraki de olsa şu anki görünümde kazanmış görünüyor. Gene Ethereum'da da takip ettiğim ilk destek ve ilk direnç bölgesini aktarmak istedim. Onun dışında birkaç tane arkadaşımız şeyi sormuştu. Ben geçtiğimiz hafta işte marjin bakiyemi lik ettim. Geçtiğimiz haftaki videoda marjin bakiyemi lik ettiğimi, sonra bir tekrardan bakiye attığımı, o bakiyeyi de katlamaya çalışacağımı söylemiştim. Bununla alakalı hani şöyle sorular çok fazla geliyor. Ona da bir açıklık getirmek isterim.
İşte kaç kaldıraçta işlem yapıyorsun, ne kadar risk alıyorsun gibi sorular geliyor. Ben marjinde zaten geçtiğimiz süreçte tamamen işlemlerimi marjinde yaptığım için hani marjinde o riski kendimce ayarlayabildiğimi düşünüyorum. Hani bazen mesela gaza gelip 125x'te pozisyona girdiğim oluyor. Bazen işte market şu anki gibi böyle belirsiz olduğunda işte maksimum diyorum ki ya 50 dolar stop olursa olsun deyip tamamen böyle vakit geçirmelik pozisyonlar aldığımda oluyor. Hani bu tamamen 750 dolar veya 1000 dolar gibi bakiyeli işlem yapan arkadaşlar için hani bunu hani şu şekilde toparlayıp daha doğru bir bilgilendirme yapayım. Hani marketin yönünün net olduğu dönemlerde hani kaldıraçı biraz daha arttırabilirsiniz güvenli bölgelerden işlem alarak. Ama onun dışında bu tarzda belirsiz ortamlarda hani değil 1000 dolar 100 bin dolarla da işlem yapsanız mağdur olursunuz açıkçası. Hani sizi bir şekilde terste bırakıyor piyasa. Hani çok önemli dediğimiz yapılar çalışmadığını hani şu son dönemde özellikle gördük. O yüzden hani marketin belirsiz olduğu dönemlerde de işlem almaktan kaçınmanızı veya işlem alacaksanız da riskinizi minimum tutmanızı, normalde işte 100 dolar stoplu işlem alıyorsanız bu dönemde 20 dolar 25 dolar stoplu işlem almanızı tavsiye ederim. Eğer ki markette artık net bir yükseliş trendi başlar, bu düşüş yapıları artık bozulur, yükseliş bullish bir market yapısına geçeriz. O noktada da 3x 5x artık o tamamen sizin risk algınıza kalmış. Riske edip işlemler alabilirsiniz. Ben mesela 500 dolarlık bakiyem varken markette kazandırmaya müsait bir ortam olduğunda hani bunu çok rahat bir şekilde katlayabiliyorum. Ama dediğim gibi market belirsiz olduğunda işte 750 dolar 1000 dolar ne kadar bakiye atarsam atayım hani bir şekilde bir yerde hırs yapıp o parayı kaybedebiliyorum. Bu da marjinin sıkıntısı maalesef. O yüzden marjinde işlem yapan arkadaşlara tavsiyem hani çok beni baz almayın. Hani bende biraz kumarbazlık da var. İşte böyle market yürüyecek deyip gaza gelip tamamen FOMO ile %2'şer stoplu böyle ekstra saçma sapan pozisyonlar aldığımda oluyor. Ama onun dışında net yapılar oluşmaya başlayıp yükseliş trendine girdiğinde 750 dolarımı katlamaya çalıştığımda hani kaldıraçımı genellikle 5-10x arasında tutup hani biraz daha böyle yüksek risklerle işlemler alıyorum. 2 tane stop oluyorsam bir tane başarılı işlem zaten benim cüzdanımı katlamaya yetiyor. Bunu da hani bu şekilde hatırlatmasını yapmış olayım. Bir diğer yandan videomuzun sponsoru olan Bitget'te de iki tane güzel kampanya var. Bu kampanyada yapmanız gereken Bitget uygulamasını indirmeniz. Bitget uygulamasını indirdikten sonra 20.000 BGB ödül havuzundan yararlanabiliyorsunuz. Yapmanız gereken bireysel olarak kendiniz Bitget uygulamasını indirmek. Bitget uygulaması indirdikten sonra arkadaşınızla davet ederek ekstra BGB kazanma şansınız oluyor. Toplamda ekstra işte 150-155 BGB ödülünden yararlanabiliyorsunuz. Bu kampanyayı ve üye olabileceğiniz referans linkini videonun açıklama kısmında bırakıyor olacağım. Bu kampanyalardan yararlanmak istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. Hani çok basit. Kendiniz uygulamayı indirdikten sonra işte eşinizi, arkadaşınızı, kız arkadaşınızı veya kardeşinizi de kendi refinizden üye edip işte onu da Bitget Mobil'i onun telefonu da indirip Hani bu ödülden de yararlanabilirsiniz. Hani güzel bir kampanya yapmışlar. Bir diğer kampanya ise Bitget kullanıp hacim sağlayan kullanıcılara çark tarzında bir ödül mevcut. Yapmış olduğunuz vadeli işlem hacmine veya yatırmış olduğunuz 1000 dolara bir tane çevirme hakkı, 3000 dolara bir tane yatırma hakkı, etkinliğe katıldıktan sonra 10.000 dolar üzeri toplam işlem hacmine ulaşınca ekstra bir tane çevirme hakkı gibi ödüller mevcut. Bitget kullanıyorsanız veya Bitget'te daha önce işlem yapmadıysanız, hani ben Bitget'i kullanıyorum. Burada işlemler alıyorum. İşte Wojak'tır, BGB'dir. Bunların işlemlerini aldığım için benim kullandığım, tercih ettiğim bir borsa. Benim kullandığım bir borsa olduğundan dolayı da hani tavsiye edebilirim. Kullanıp hani buradaki ödüllerden yararlanabilirsiniz. Bir diğer duyuruysa BGB bildiğiniz gibi Bitget'in borsa token'ı ve şu anda vadeli işlemlere Bitget üzerinde açıldı. BGB'de gene marjinde özellikle yapılar oluştuktan sonra gene sizlere aktarmaya, paylaşmaya çalışacağım. Şu an hani çok böyle aman aman net bir grafiği olmadığından dolayı, bir de markette net bir görünüm bulunmadığından dolayı şu an hani paylaşıp ekstra risk aldırmak istemiyorum açıkçası. Fakat grafiği olgunlaştıktan sonra BGB'nin de vadeli tarafta işleme açıldığını söyleyebilirim. Kripto tarafını bitirdikten sonra bugün videonun başında da belirttiğim gibi tüfe verileri gelecek. Verilerden önce şöyle genel bir altın, gümüş, petrol, GBP ve Euro USD'ye şöyle genel bir görünümüne bakalım. Altında geçtiğimiz hafta, ondan önceki hafta mı ne konuştuğumuz range yapısının denge noktası veya EQ noktası denilen 0.5 bölgesinden aldığı tepkiyle beraber yükselişini gerçekleştiriyor. Bu noktada benim için altında önemli olan seviye 2413 bandı. Bu range'i kazandığında çok ufak miktar bir long almıştım. 3000 dolarlık mı ne? Çok böyle minnacık bir karda pozisyonum. Hani çok aman aman ele avuca gelir bir kar yok. Eğer fiyat direnç bölgesi olan 2413 seviyelerine gelirse açıkçası hani ekstra son tepenin üzerine stop olacak şekilde bir short pozisyonda almak istiyorum. Hani stop oranı %1.7 civarında olduğu için gene böyle yüklü bir pozisyon almayacağım. Ufak bir miktarda short pozisyonu alacağım. Fakat hani bu bölgeye geldiğinde tamamen şuradaki likidite hareketinden dolayı tekrardan gelip hani şöyle bir geri çekilme yaşayabileceğini düşündüğümden dolayı bir kademe 2413'lerden, bir kademede 2430'lardan olacak şekilde iki kademe bir short pozisyonu almak istiyorum altın tarafında. Stopumu da doğal olarak 2450 seviyesine koyup bu short işlemini değerlendirmeyi planlıyorum. Hani tutar tutmaz, stop olur olmaz artık onu izleyip göreceğiz. Fakat hani teknik anlamda bu fiyat hareketini değerlendirmek istiyorum. Gümüşe gelecek olursak gümüş de destekten aldığı tepkiyle beraber yükselişini sürdürmeye devam ediyor. Gümüşte şu bölgeden long almıştık. Çok erken bir şekilde maalesef pozisyonu tutamayıp kapattım. Trendimsi bir görünüm mevcut. Bu bölgeyi kazanmasıyla beraber gümüşün de ilk hedefi 32,5 dolar seviyeleri olacaktır. Hani bugün veri olduğundan dolayı açıkçası bugün işlem almayı çok gümüş tarafında düşünmüyorum. Çünkü gelecek olan veriyle beraber volatilite yüksek olacağından dolayı stop etme ihtimali yüksek. O yüzden fiyat gelir, işte veriyle beraber bu bölgenin şöyle bir hareket gerçekleştirirse o noktada Bir short pozisyon almayı gene gümüş tarafında da düşünürüm. Hani şöyle bir short pozisyon almayı değerlendirmek istiyorum. Bu da tamamen grafiğin vereceği yapıyla alakalı. Hani beklediğim yapıyı verirse gümüşte de belirttiğim şekilde bir short pozisyon almak istiyorum. Brent petrol tarafında 85.60 desteği fiyatı tekrardan tutmuş görünüyor. Yani bu bölge fiyatı uzun bir süre direnç olarak çalıştırmıştı. Sonrasında tekrardan kazanıp destek görevini görmeye devam etti. Fakat ben Brent petrolde hala bir işlem almadım. İşlem almak için 80,5 dolar seviyelerine 80.50 80.60 bandını bekliyorum. Hani bu bölgeye ben emir attım. Fiyat bu bölgeye gelirse emrimi alıp tekrardan yükselişini devam ettireceğini düşünüyorum. O yüzden hani Brent Petrol'deki emrim duruyor. Bunu da tekrardan belirtmiş ve hatırlatmış olayım. GBP direnç bölgesi olan 1.282 1.286 seviyesini şu anki görünümde kazanmış durumda. Hani veriye kadar şöyle bir hareket gerçekleştirirse eğer bu video yayınlandığında fiyat 1.282 1.283 bandında olursa bu bölgenin altında stop olacak şekilde, yani şu şekilde bir long pozisyon almak istiyorum. Bunu belirtmiş olayım. Hani şöyle saatlik zaman diliminde daha net belli olacaktır. Veriye kadar dediğim gibi saat 15.30'a kadar fiyat 1.283 seviyelerinde olursa bu bölgeden bir long pozisyon alıp 1.305 306 bandına kadar bir longlamayı düşünüyorum. Hani FX tarafında bayağıdır böyle aktif işlem almıyordum. Gelirse Euro USD'de bu bölgeyi değerlendirmek istiyorum. Euro USD'ye baktığımız zaman yatayda önemli destek bandı olarak belirtebileceğimiz 1.06 1.07 bölgesinden aldığı tepkiyle beraber yükselişini sürdürüyor. Şu an için Euro USD'deki ilk direnç bandı bana göre 1.087 1.09 bandı. Fiyat bu bölgenin de üzerine atarsa eğer şöyle bir hareket gerçekleştirmesi durumunda ben açıkçası Euro USD'nin de 1.12 seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirebileceğini umuyorum. O yüzden de Euro USD'de de gene benzer şekilde veriyle beraber bir yükseliş gerçekleşirse dönüşünde long pozisyon almayı hedefliyorum ki bunlar hani hemen bugün gelecek olan yapılar değil. Hani bu yapıları takip edip gerçekleştiğinde değerlendiriyorum genellikle. O yüzden siz de hani alarm atıp veya grafiğinize ekleyip takip edebilirsiniz dedikten sonra emtia tarafındaki beklentilerim, trade edeceğim yapılar bu şekildeydi. Emtia ve indeks tarafındaki işlemleri ben PrimeXBT borsasında yapıyorum. %25 indirimli referans linkiyle üye olup siz de bu fırsatları değerlendirebilirsiniz. Komisyon oranlarında ciddi bir düşüş gerçekleştirdi PrimeXBT. Eğer ki herhangi bir FX borsası kullanmıyorsanız dediğim gibi yıllardır PrimeXBT borsası kullanıyorum ve gayet memnunum. Komisyon oranları yüksekti. Ekiple sürekli olarak konuşarak, istişare ederek olabildiğince düşürttürmeye çalıştık ve şu anda açıkçası ödediğim komisyonlardan da memnunum. O yüzden yine PrimeXBT borsasını sizlere tavsiye edebilirim. Bu haftaki videoda benim belirtmek istediklerim bu şekildeydi. Genel anlamda videoyu toparlayacak olursak da gelecek olan TÜFE verileri bugün genel anlamda piyasalar için önemli olacak. Bugün 3.1 gelmesi gene orta vadede pozitif bir veri akışı olacaktır. Fakat 3.1'in altında gelecek olan bir veri ise böyle pump mumları görmemize sağlayacaktır. 3.1'in üzerinde gelecek olan herhangi bir veri ise negatif etki etmesi beklenir. O yüzden 15.30'da gelecek olan verileri yakından takip ediyor olacağız. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.